Merhaba sevgili dinleyiciler. Ben Fatih Kalkınç. Bundan böyle Okul Evde Başlar programıyla birlikte sizlerle beraber olacağız. Programımıza başlarken kendimden kısaca bahsedeyim istiyorum. 1969 yılında Denizli'nin Tavas ilçesine bağlı Nikfer kasabasında dünyaya geldim. Ve ilk öğrenimimi orada yaptım. Ortaokulu Aydın'ın Çine ilçesinde, liseyi İzmir'in Eşrefpaşa Lisesi'nde okuduktan sonra Ankara'da Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Fizik Öğretmenliği bölümünde 2 yıl öğrenimime devam ettim. Daha sonra 4 yıl Trabzon Karadeniz Teknik Üniversitesi Fatih Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümünü devam ettim ve orayı bitirdim. 2 sene Kastamonu'da görev yaptım. Felsefe grubu derslerine giriyorduk. Dershanede görev yapıyordum. Aynı zamanda danışmanlık yapıyorduk. Askerliğimin bir kısmını İstanbul Tuzla'da yaptım. Geri kalan kısmını ise Van'da tamamladım. Van'da Rehberlik Araştırma Merkezi'nde. Daha sonra bir yıl Silifke'de görev yaptım. 9 yıldan beri de İzmir'de görev yapıyorum. 1998 yılından itibaren Anne Baba Okulu adı altında programlar yapmaya başladık. Aynı anne babalara 8 hafta süren program süreciydi bunlar ve 8 hafta boyunca anne babalara farklı konularda bilgilendirmelerde bulunuyorduk. Haftalık olarak ödevler veriyorduk ve bu ödevleri yapıp geliyorlardı. Bir haftalık değişim, neler yaptılar bunları konuşuyorduk. İkinci hafta tekrar yeni konuları anlatıyorduk. 8 haftanın sonunda da bir sertifika törenimiz oluyordu. 2000 yılından itibaren de özellikle anne baba okuluna katılan anne babalardan şöyle bir teklif geldi. Hocam dediler, nasıl anne olacağımızı, nasıl baba olacağımızı öğrendik. Çok teşekkür ederiz. Ama hanımla nasıl geçineceğiz? Bir de bununla ilgili programlar yapsanız. 2000 yılından itibaren de Evlilik Okulu adı altında eşler arası ilişkileri nasıl daha kaliteli hale getirebiliriz? Bununla ilgili programlar yapmaya başladık ve bu da 5 yıldan beri, 6 yıldan beri kıymetli dinleyicilerimiz devam ediyor. İlkokulu Ege'nin güzel ve özellikli bir kasabası olan Nikfer'de okudum. 4. sınıfa geldiğimde okuduğum kitapların ve öğretmenlerimin etkisiyle macera kitabı yazmaya karar verdim. Kitaptaki kahramanın hayatı kasabamızda başladı. İlk 10 sayfadan sonra artık kahramanın kasabadan çıkıp başka yerlere gitmesi gerekiyordu. Ancak kasabanın çevresindeki dağların arkasını bilmediğim için ilk kitap çalışmam yarım kalmıştı.
Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı? 4. sınıf öğrencisi olarak yaşıtlarıma göre belki çok okumuştum. O kadar çok okuyordum ki geceleri hep annem gelir, ışığı söndürür, kitabı üzerimden alır giderdi. Bu kadar çok okuyordum. Ve orta 2. sınıfa geldiğimde okuduğum kitapların sayısı 850'yi geçmişti. Tek tek yazıyordum. Öyle bir okuma aşkımız, şevkimiz vardı. Tabii bu kadar çok okuyunca bu okuma beni kitap yazmaya yönlendirmişti. Ama devam etmek için tabii ki ilkokul 4. sınıfta iken henüz çok yetersizdim. Gezmek, görmek, bilmek ve insanları tanımak gerekliydi. O günden sonra bu süreç yavaş yavaş başladı. Neden böyle bir programla karşınıza çıktık? Çünkü çocuk eğitimiyle ilgili yapılan programlara baktığımızda veya çocuk eğitimiyle ilgili yazılan kitaplara baktığımızda daha çok çeviri kitaplar karşımıza çıkıyor. Yani bunun Türkiye'ye göre, bizcesi, kendi örflerimize, adetlerimize göre nasıl olur? Bu çok fazla ele alınmıyor. Dolayısıyla burada sıkıntılar yaşamaya başlıyoruz. Bundan dolayı bizcesini nasıl yapabiliriz? Bundan dolayı bu tarz bir programla kıymetli dinleyicilerimiz sizlerle beraberiz. Çocuk eğitimi kalıplara sığmayacak kadar geniş ve ihmal edilemeyecek kadar önemlidir. Her birimizin çocuğu dünyaya gelirken kullanma kılavuzuyla gelmiyor. Bizler evimize aldığımız elektronik eşyaların önce kullanma kılavuzlarına bakarız. Orada neler yazıyor dikkatlice okuruz. Anlayamadığımız yerlerde servise telefon ederek yardım isteriz. Ya biz bir bulaşık makinesi aldık ama bu neresine tozu koyacağız, neresine tuzu koyacağız, nasıl çalıştıracağız, İşte ön yıkama yapacak mıyız, yapmayacak mıyız veya su almadığı zaman ne yapmalıyız? Bunlarla ilgili değil mi? Bir servisten çok fazla yardım alma yoluna gidebiliriz. İşte evimize aldığımız herhangi bir eşyada bile bu kadar titizlik gösterirken çocuklarımızı deneme yanılma yoluyla yetiştirmek sizce de riskli değil mi? Bu program çocuğunun en iyi şekilde yetişmesi için onlarca kitap araştıranlar, farklı farklı programlar seyretmeye çalışanlar veya başka insanların tecrübelerinden faydalanmak için sürekli araştıranlar, kendilerini geliştirmek ve bunu eşleriyle birlikte gerçekleştirmek isteyenler, çocuklarını çok sevmek ve bu sevgilerini göstermek, hayatının son deminde geriye dönüp baktığında çocuğu ve kendi için yapabileceği en önemli katkıyı yapmış olmanın vereceği mutluluğa ulaşmak isteyenler için hazırlanmıştır.
Çocuk kalbi elmas gibi temiz ve değerlidir. Mum gibi her şekli alabilir. Bütün yazı ve şekillerden uzaktır. Temiz bir toprak gibi olup hangi tohum atılırsa o büyür. Anne babaların ve çocuğun bakımında payı olan kişilerin çocuklara karşı davranış tarzları, onların kendilerini nasıl hissedeceklerini etkileyen en önemli unsurdur. Çocuk kalbi o kadar temizdir, o kadar güzeldir ki. Ama maalesef anne ve baba eğer bu kalbi yeteri kadar kıymetini bilmezse, bu kalbin nasıl işleneceğini bilmezse, onun nasıl yetiştirileceğini bilmezse, sonrasında karşımıza ayrık otlarıyla dolu bir insan çıkabilir kıymetli dinleyiciler. Dolayısıyla çocuklarımız doğduktan sonra, hatta daha doğmadan önce anne ve baba çocuklarını bu konuda iyi yetiştirme yoluna gitmelidirler. Okul evde başlar diyoruz. Okul neden evde başlar? Çocuk eğitimi kaç yaşında başlar diye dinleyicilerimize sorduğumuzda, anne ve babalara sorduğumuzda umumiyetle şu cevaplar gelir. Hocam, çocuk eğitimi daha anne karnındayken başlamalıdır veya hemen doğduktan sonra başlamalıdır. Yani buna benzer paralel cevaplar alırız. Aldığımız cevapların özünde şu vardır. Çocuk eğitimi daha çok küçük yaşlarda başlamalıdır. İkinci bir soru yönelteyim o zaman. Sizler anne ve baba olarak, özellikle babalar, çocuklarınızı eğitmeye kaç yaşında başlıyorsunuz? Umumiyetle kıymetli anne ve babalar, bu sorunun cevabı babalar şöyle verirler. Hocam aslında biz çocuklarımızı ciddi anlamda eğitmeye çocukta problem çıktıktan sonra başlıyoruz. Çocukta ciddi anlamda problem ne zaman çıkar? Ergenlik dönemine girdikten sonra veya girmeye başladıktan sonra. Hani çocuğun kapıyı çarpıp çıkıp gitmeye başlamasından sonra veya sesini yükseltmeye başlamasından sonra veya olur olmadık yerlerde ağlayıp olur olmadık yerde gülmeye başlamasından sonra. Ya biz acaba bu çocuğun eğitiminin neresinde hata yaptık diye o zaman düşünmeye başlarız ve o zaman geriye doğru dönüp baktığımızda bakarız ki bazı şeyleri ihmal etmişiz. Çocuk eğitimi kaç yaşında başlamalıdır sorusuna pedagoglar değişik cevaplar verirler. Bununla ilgili ben size bir olay anlatayım. Kaç yaşında başlaması gerektiğine siz karar verin. Eğer bir anne hamilelikten önce alkol bağımlısı bir anne ise, hamile kaldıktan sonra alkolü bırakmış olsa bile, o çocuk dünyaya geldikten sonra 15, 16, 17 yaşlarına geldiğinde diğer çocuklara göre zararlı alışkanlıklara müptela olma ihtimali çok daha yüksek.
Yani kıymetli anne babalar, çocuk eğitimi daha anne karnına gelmeden hamilelik döneminden en az 2 sene önce başlar. 2 sene öncesinden anne ve baba yediklerine, içtiklerine, seyrettiklerine, yaptıklarına dikkat etmeliler ki o çocuk dünyaya gelirken sağlıklı bir şekilde gelebilsin. Büyüdüğü zaman o çocuğu daha iyi yetiştirebilelim. Ve o temiz olarak dünyaya gelmesini sağlarsak zaten temiz tohumların üzerine temiz bir bitkinin çıkması daha kolay olur. Ama tohumlarda özür varsa, bitki yetiştirirken bilirsiniz bunu, o zaman o bitkiden ortaya çıkan meyveler, sebzeler çok daha sağlıklı olmayabilir. Yani öncesinde hazır olmamız lazım. Hamilelik dönemini çok iyi geçirmek lazım ve sonrasında da kıymetli anne ve babalar çocuğun doğumundan sonra anne ve baba bunu nasıl yetiştiririz bunu düşünmeye başlamaları lazım. Okulda özellikle çocuklar birinci sınıfa kaydolduklarında orada çocukların davranışlarına bakarak onların nasıl bir aileden geldiklerini kestirebilirsiniz. Yani aşırı hoşgörülü bir aile mi, çok sabırlı bir aile mi, ilgili bir aile mi, sevgi ve saygının dorukta yaşandığı bir aile mi, yoksa parçalanmış bir aileden mi, kuralsız bir aileden mi geldiğini çok rahat bulabilirsiniz. Mesela sınıfa giriyorsunuz. Sınıfta 20 tane öğrenci var. Öğretmenleri aynı öğretmen, sınıfları aynı sınıf, okulları aynı okul. Ama bazı çocuklar bakıyorsunuz son derece düzenli, tertipli, disiplinli. Bazı çocuklar ise savruk, ne yaptığını bilmiyor, dağınık. Bazı çocuklar çok çalışkan, bazı çocuklar tembel. Bazı çocuklar ne yaptığının çok fazla farkında. Bazı çocuklar ise son derece kuralsız. Ya diyorsunuz okul aynı okul, sınıf aynı sınıf, öğretmen aynı öğretmen. O zaman fark nerede? İster istemez işte burada gözler aileye doğru çevriliyor. Ve anne babanın çocuğuna vermiş olduğu eğitim burada işte ön plana çıkıyor. Anne baba neyse çocuk da odur kıymetli dinleyiciler. Özellikle anne ve babanın çocuklarıyla beraber olması, çocuklarının başında olması, çocukları büyürken anne ve babayla beraber büyümeleri son derece önemlidir. Eğer anne ve baba figürünü kaldırırsanız, aile figürünü kaldırırsanız, yani şu an Toplumun çok fazla gündemini işgal eden yetiştirme yurtlarını, annesiz ve babasız büyütülen ortamları gözünüzün önüne getirirseniz ailenin ne kadar önemli olduğunu görürsünüz. İşte son dönemlerde Urla'da çıkan olaylar, Urla'da çocuk köyünde çıkan olaylar veya başka yetiştirme yurtlarında çıkan olaylarda şu karşımıza çıkıyor. Acaba orada görev yapan görevliler görevlerini yapmıyorlar mı? Ben iyi yaptıklarını düşünüyorum. Onlar görevlerini nasıl yapmaları gerekiyorsa bu görevleri en iyi şekilde yaptıklarını düşünüyorum. Ama annenin eksik bıraktığı şefkati gösterebileceklerini düşünmüyorum. Babanın eksik bıraktığı sevgiyi gösterebileceklerini düşünmüyorum. Ne kadar göstermeye çalışsalar bile bir annenin şefkati, bir annenin sıcaklığını hiçbir şey tutamaz kıymetli dinleyiciler. Dolayısıyla eğer bizler çocuklarımızı iyi eğitmek istiyorsak, çocuklarımızı iyi yetiştirmek istiyorsak ki herkes bunu ister, o halde sizler anne ve baba olarak çocuklarınızın başında beraber huzurlu bir ortam sağlamalısınız ki o çocuklar mutlu çocuklar olsunlar, sağlıklı çocuklar olsunlar, başarılı çocuklar olsunlar. Eğer aile mutsuzsa, eğer aile gerginse, eğer aile parçalanmışsa, bakın bunlarla ilgili istatistikler bize ne söylüyor? 20 çocuktan, sağlıklı ve huzurlu bir ortamda yetişen 20 çocuktan 18 tanesi mutlu, sağlıklı ve huzurlu çocuklar olarak karşımıza çıkıyor. Eğer parçalanmış, sağlıksız, mutsuz bir ortamda yetişiyorsa çocuklarımız, o 20 çocuktan 19 tanesi problem oluyor. Belki içlerinden bir tane, iki tane sağlıklı çocuk çıkıyor. Ama 18-19 tanesi problem oluyor. Yani çocuğumuzun iyi olması, istediğimiz gibi olması, çocuğumuzun topluma ışık tutan bir insan haline gelmesi ancak ve ancak anne ve babanın iyi olmasıyla mümkündür. Dolayısıyla kıymetli anne babalar ve kıymetli dinleyiciler, eğer bizler toplumdaki olayların, anarşi olaylarının, kapkaç olaylarının, hırsızlık olaylarının azalmasını istiyoruz, o zaman bizler çocuklarımıza iyi zaman ayırmalıyız. Bizler ilk başta kendi çocuklarımızı iyi yetiştirmeliyiz. Bakın bununla ilgili olarak çok eskilerden Konfüçyüs'e şöyle söylemişler. Bizler demişler toplumu iyi yetiştirmek istiyoruz. Devletimizi düzene koymak istiyoruz. Bunun için ne yapalım? Eskiler erdemin ışığıyla ortalığın aydınlanması için önce devlet işlerini yoluna koyarlardı.
Devlet işlerini yoluna koyabilmek için önce ev işlerini yoluna koyarlardı. Ev işlerini yoluna koyabilmek için önce kendilerine çeki düzen verirlerdi. Kendilerine çeki düzen verebilmek için önce kendi içlerindeki düzeni yoluna koyarlardı. Kendi içlerindeki düzeni yoluna koyabilmek için önce düşüncelerini yoluna koyarlardı. Düşüncelerini yoluna koyabilmek içinse önce bilgi eksikliklerini giderirlerdi. Dolayısıyla kıymetli anne babalar, kıymetli dinleyiciler, eğer bizler bir şeyleri yoluna koymak istiyorsak, bir şeylerin iyi gitmesini istiyorsak, her şeyden önce kendimiz iyi olmalıyız. Her şeyden önce kendimizi yoluna koymalıyız ve kendimizdeki bilgi eksikliklerini gidermeliyiz ki o zaman diğer şeyler kendiliğinden düzelmeye başlayacaktır zaten. Gittiğim pek çok programda şunu sorarım. Niçin geldiniz? Bazı insanlar derler ki çocuğumu düzeltmek için geldim. Bazıları derler ki eşimi düzeltmek için geldim. O zaman diyorum ki yanlış yere geldiniz. Siz eşinizi düzeltemezsiniz. Veya eşinizi düzeltmek istiyorsanız eğer, önce siz kendiniz düzgün olmalısınız. Eğer ben kendim düzgün olursam, ben kendimi gerçek anlamda düzeltirsem ve istenen bir kişi olursam, o zaman zaten eşim de kendiliğinden düzelmeye başlayacaktır. Eğer ben aile ortamında doğru kararları verebiliyorsam, kararlı, tutarlı ve sabırlı bir şekilde çocuklarıma yaklaşıyorsam, o zaman zaten çocuklarım da planlı, programlı ve disiplinli çocuklar olarak karşıma çıkacaktır. Yani çocuklarla benim iyi olmam o kadar birbirine paralel ki. Dolayısıyla kıymetli dinleyiciler, önce bizler iyi olalım, önce bizler ihtiyaç duyduğumuz eksikliklerimizi giderelim, kendimizi tam olarak hazırlayalım ve yola koyulalım. O zaman göreceksiniz ki bizimle beraber yola çıkan yol arkadaşlarımız, onlar da iyi insanlar olacaklar. Bundan hiç endişeniz olmasın. Dinlemek sevmektir. Herkesin iki kulağı var. Fakat çoğumuz yeterince dinleyemediğimizden ve anlaşılmadığımızdan yakınırız. Duyulmanın ötesinde bir şeydir beklenen. Dinlenilmek, anlaşılmak ve sevilmek isteriz. Bu istek henüz meramını anlatamayan anne karnındaki bebeklerden yaşlılara kadar tüm insanlarda ortaktır. Oluşumun ilk aylarında onun için en emin mekan olan iç dünyadan dış dünyaya gönderdiği tekmeleri dinleriz. Dünyaya ilk geldiği saniyelerde ise atacağı ilk çığlığı duymak için sabırsızlanırız.
Daha sonraları ağlama ve çığlıklarının ritminden ne anlatmak istediğini bulmaya çalışırız. Uyurken soluğunu hala nefes alıp veriyor mu diye dinleriz. Zamanla bu dinlemeler azalır. Çocuğun en küçük, en büyük çığlıklarını bile duymamaya başlarız. Oysa bebeklikten yaşlılığa kadar olan birileri tarafından dinlenme ve anlaşılma ihtiyacı çocuğumuzdaki tüm olumlu davranışların devamı adına giderilmesi gereken bir ihtiyaçtır. Okul evde başlar. Sadece yetkili değil, aynı zamanda etkili ebeveyn olmanın yollarını açacak ve çocuklarınıza karşı daha çok sevgi ve tahammül yükleyecektir. Her insanın belli bir enerjisi vardır. O enerjiye dünün üzüntüleri ve yarının endişesini de eklediğimizde bu enerjinin bize yetmeyeceğini görürüz. İnsanı ümitsizliğe sürükleyen bu bugün karşılaştıkları değil, dün olan bir şeyin üzüntüsü veya kini veya yarının ne getireceği endişesidir. Bu yüzden anı yaşamak ve enerjisini bulunduğu ana göre kullanmak çok daha önemli ve çok daha etkilidir kıymetli dinleyiciler. Bunlarla ilgili büyüklerimizin çok güzel sözleri var. Ben konuşmamın arasında bazen o güzel sözleri de sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Çünkü sözler kısa bile olsa onlar bizim hayatımıza ışık tutabilecek kadar güzel sözler. Dolayısıyla burada bazen kullandığımız cümlelerin, bazen kullandığımız kelimelerin tanıdık gelebilir ve bunlar inanın bizim için önemlidir. Her 30-40 senede bir milletin en aktif ve verimli kesimini oluşturan kişiler bugünkü çocuklardır. Çocuklarını ihmal eden anne babalar milletlerinin geleceğine darbe vurmuş olurlar. Sizlerle beraber olacağımız Okul Evde Başlar programında bu program birçok nitelikli insanın bir araya gelerek ortaya çıkardıkları bir üründür. Bu programda güzellikler, çevremde bulunan birçok harika insanın ışığının benim üzerimde bir yansımasıdır kıymetli dinleyiciler. Hayat paylaşıldıkça güzel. Bu programı çevrenizdekileri tavsiye edecek kadar beğenir ve faydalanırsanız, arkadaş toplantılarınızda konuştuğunuz konular arasında yer alırsa, çocuk yetiştirmede nasihat vermek yerine programı dinlemeyi tercih ederseniz, çalışma amacına ulaşmış demektir. Sevgi ve saygılarımla bir dahaki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.